Nasihat. Reyini terk etmeden alemde yaran mı ararsın? Kovmadan şeytanı baştan serde insan mı ararsın? Nefse hakim olmadan sen gayre hükmetmek için, zahir ile ey zayıf bir emri Kur'an mı ararsın? Etmeden akli selimle dar hiddet babını set. Onda hıfzetmek için hep kenzi payan mı ararsın? Herkesin gönlünü söndürmekle yanmaz sende ocak. Cevr ile sen yak da canı, sonra ihsan mı ararsın? Dağ gibi benlik kuşatmış manzarayı aynı hümeze. Ol harimi kutse böyle, bezli gufran mı ararsın? Kurtara gör nefsini, ol veyl deresi dehşetinden. Afeti seyle düşüp, yaranla seyran mı ararsın? Şuleyi her ah ile girmezden evvel rahı pake, durmayıp söyler de hep kendine imkan mı ararsın? Curasından nuş eden sarhoş misali bağı gülde, içmeden bir meyyi lahut koca umman mı ararsın? Girme haristanı güftara, tutulma dameninden. Ey demadem reşkitanınla gülistan mı ararsın? Öyle bir şehre erişkim, yolu efkan da lale. Arif'in malumuna bak, dar mihman mı ararsın? Fari gayrol haber ver dostlara canan ilinden. Nice bin can kırdırıp canana cevlan mı ararsın? Bak seherde açan güller, figan etmekte bülbüller. Hiç dokunmaz birbirine, onda hicran mı ararsın? İbret al bir kere onlardan. Feragat ehli ol, durma şemsi, sor da bak alemde pişman mı ararsın?